Hikayeler bir kapıdır. Bazen geçmişe açılır, bazen geleceğe ama en çok da kalbimize. Ben Özlem Tüysüz, Koçvari Hikayelere hoş geldin. Bugün yirminci bölüm. Evet, dile kolay. yirmi hafta, yirmi yolculuk, yirmi soru. Ve en çok da birlikte geçirdiğimiz yirmi içten buluşma. Bugün hikaye yerine içimden geçenleri seninle paylaşmak istiyorum. Hayat bazen hızlı geçiyor. Bir şey bitmeden öbürü başlıyor dediğimiz günler çoğunlukta. Ama bugün hızla değil, biraz yavaşlıkla gelmek istedim sana. Çünkü bu yirmi bölüm sadece bir içerik takvimi, bir yayın planı, bir seri değil benim için. Her biri bir durakta seninle aynı bankta oturmak gibi. Bugün nasılsın demek gibi. Yanıtı olmasa da sormaya cesaret etmek gibi. Kimi bölüm seni çocukluğuna götürdü, kimi içindeki çatışmalara. Kimi de unuttuğun ama aslında hep seninle olan bir hisse. Bazılarını sessizce dinledin, bazılarına cevap yazdın belki içinden. Bazısına gözlerin doldu, bazısında sadece gülümsedin. Hepsi çok kıymetli. Ve bugün bu yirminci adımda biraz birlikte soluklanalım istiyorum. Çünkü bazen yolda ilerlemek kadar ben nereden geldim diye durup bakmak da iyidir. Geçen gün bir dinleyicim şöyle dedi. Bu bölümleri dinleyince kendime daha çok soru sorar oldum. İşte belki de bu en güzeli. Çünkü bazen cevap değil, iyi bir sorudur bizi harekete geçiren. Ve ben de bu yolculukta sana hep küçük ama derin sorular bırakmak istedim. Yük olmadan, yön gösterme derdi taşımadan, sadece bir sesle eşlik etmek için. Biliyorum, bazen dinlerken aklım başka bir yerdeydi belki. Ama yine de hikaye kulağından içeri usulca girdi. Çünkü insan hazır olduğunda duyar bazı şeyleri. Ve bazen bir bölüm hiç yankılanmazken başka bir bölüm seni olduğun yere mıhlayabilir. Belki bir sözcükle, belki bir sessizlikle, belki sadece kendi iç sesinle. İşte bu yüzden yirminci adımı kutlamak için büyük cümleler kurmak istemiyorum. Ama sana bir teşekkür bırakmak istiyorum. Dinlediğin için, eşlik ettiğin için, düşündüğün, paylaştığın için. Bu yirmi bölümden sende kalan ne oldu? Hangi hikaye döndü dolaştı içinden geçti? Hangi soru hala seninle? Ve bugün geçmişine baktığında kendine hangi şefkatli gözle bakmak istersin? Çünkü yürüdüğün yolda bazen en büyük ihtiyaç kendine olduğun yerden gülümseyebilmektir.
Her hikaye geçer ama sende kalan seni senle buluşturur. Tüm içeriklerime Özlem'in Kaleminden WhatsApp kanalından ulaşabilirsin. Orada birlikte düşünmeye, hissetmeye ve fark etmeye devam ediyoruz. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. İçinden gelirse orada da buluşalım. Bir sonraki bölümde yeni bir hikaye, yeni bir farkındalıkla yeniden buluşmak dileğiyle. Kendine iyi bak ve unutma, her adım bir dönüşümdür. Yolculuğun kimi anları en derin fark edişlerin kapısını aralar.